Bahar boldu, büyü meyli kılmadı könlüm. Açıldı gonca ve likin açılmadı könlüm. Yüzün hayali bile valih erdi andakkin. Bahar kelgen ükitken ki bilmedi könlüm. Yüzün nezaresi de mestu mafidi yani. Ki gül çağı da zamanı ayılmadı könlüm. Zamane gül büyünü de gonca tektürür könlüm. Olarga şükrü bari katılmadı könlüm. Nevai gonca tiyle könlüm. Ağzın etti heves, eğerçi tapmadı, likin yanıldı könlüm. Ali Şir Nevai, Çağatay Edebiyatı'nın en önemli ismidir. Türk Edebiyatı'nın tezkire yazan ilk nasiri olan şair, devlet adamıdır. Aslen Uygur Türküdür. Nevai, dokuz Şubat bin dokuz yüz kırk bir'de Herat'ta doğmuştur. Babası Gıyasettin Kiçkinebağ'dır. Kiçkinebağ'sı Timur'un torunlarının hizmetinde bulunmuş ve Babur Şah'ın sarayında da önemli görevler almıştır. Nevai ile sonraları döneminin sultanı olacak olan Hüseyin Baykara birlikte büyümüş ve öğrenim hayatına başlamıştır. Nevai bin dokuz yüz kırk yedi'de babasıyla birlikte Irak'a gider, bu yolculuk esnasında Mevlana ile tanışır. bin dört yüz elli iki'de tekrar Horasan'a dönerler. Alişir Herat'ta tahsiline başlar. Herat emiri Ebul Kasım edebiyat tahsili yaptırdığı için Alişir çocukluğunda şiir yazmaya başlar. bin dört yüz elli altıda Meşhed'e giderek tahsiline devam eder. Derviş Mansur'dan aruz dersleri alır. Meşhed'den Herat'a dönen Alişir bir müddet kaldıktan sonra Semerkant'a giderek Hoca Fazlullah Ebu'l-Leys'den iki yıl ders okur. Burada pek çok şairle tanışır. Bilgisini ve görgüsünü geliştirir. Buan YouTube, ömrü cihan, ehli de bir yar istedi. Likin bu kemrek tapıldı. Gerçi bisyar istedim. Kimge kim canı fida eylep sandım yar irür. İrmez irdi yarlıkta tüm vefadar istedim.
Bilmedim alem eliyle yoğurturur mutlak vefa. Vah ki ümrüm ülçe yoktur, sagnıp bar istedim. Nevai, Fars edebiyatını özellikle Molla Cami ile zirveye ulaştığı bir dönemde Türkçe ile yüksek bir edebiyatın kaleme alınabileceğini ve Türkçenin birçok yönden Farsçadan daha üstün olduğunu savunarak dikkat çeken manzum ve mensur eserler kaleme almıştır. Ali Şir Nevai'nin milli şuurla Türk dilini ele alması onu ilim ve edebiyatın her sahasında yüceltmiş ve dolayısıyla Nevai dili şöhret kazanmıştır. Nevai, Horasan ve Maveraünnehir'in büyük bir kültür merkezi olduğu devirde yetişmiş ve eserlerini vermiştir. Devrin bu haşmetli ruhu Nevai'nin eserlerine yansımıştır. Şairliği yanında musiki şinas, ressam, mimar ve hatat olan Nevai'nin Horasan musikisinde yedi baht denilen ve kuş seslerinin taklidi yoluyla oluşturulmuş müzik usulünü geliştirdiği bilinmektedir. Nevai'nin tevhidleri gazel şeklinde yayılan samimi naatlar ve İslami esaslara dayanan didaktik manzumeleri de vardır. Tevhidlerin ekseriyetle tasavvufi olduğu görülmektedir. Dört Türkçe, bir de Farsça divanı vardır. Hamsesi meşhurdur. Muhakemetül Lugateyn isimli eserinde Türkçe ile Farsçayı karşılaştırır. Ayrıca Mecalisün Nefais adlı ilk şair tezkiresi kitabının yazarıdır. Türkçe'ye birçok eser kazandıran Nevai, üç Ocak bin beş yüz bir'de Herat şehrinde vefat etmiştir. Dostlar, ehli zamandın mehr ümidi tutmanız, mehri gerdun bolsalar, köz murden yortmanız. Ger şah olsun, ger geda kim, salmanız yüzüge köz yadını belki, etrafı da yağ vurmanız. Zulm ile yüz çak kılgan tenge gel merhem yapıp, bütkerür biz deseler ul zahmlarını bütmefis.
Hah. Çünkü Muhammed dedin de çekimde şey yaptım. Buradaki seslerini oraya montajını yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Evet.